Ki soru şu. Neden Adem, Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Muhammed salavatullahi ve selamu aleyhim ecmain haziratlarına sırayla gidildi? İbrahim abi dokuz numaralı görselde bunun cevabını bulalım.
dokuz numaralı görseli bu büyük ekrana alalım arkadaşlar.
Kabe-i Muazzama şimdi el ele tutuşup böyle Kabe-i Muazzama'nın etrafında burası Hicri İsmail, Hazreti Hacer'le Hazreti İsmail'in kabrinin bulunduğu yer.
Evet.
Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa ettikten sonra buraya defnetmişti. Tabi o zaman kapalıydı. Şu istikamet de tam Altınoluk'un istikameti Türkiye'nin kıble istikametine denk geliyor.
Hı hı.
Marmara bölgesi, İstanbul üzerinden özellikle.
Evet.
dokuz numaralı görselde Şuara suresi, Şura suresi on üçüncü ayete gideceğiz. Çünkü Rabbimiz biraz önce bahsetmiş olduğumuz e, hadisin detayındaki peygamberlere özel atıfta bulunuyor. Çok güzel. İbrahim abi buraya vermiş. Estağfirullah. شَرَعَ لَكُمْ مِنَ الدِّينِ مَا وَصَّى بِهِ نُوحًا وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ İbrahim ve Musa ve İsa en akimud dine ve la teteferrekû fi. Burası muhteşem. Neden? Biz hep bir şey söyledik. Neydi bu? Hatta bana mesajlar geliyor, hocam böyle olduğunu bilmiyorduk diyor.
Evet.
Şer'a lekum. Yani Allah size bir din kıldı mineddin dinden ve vasiyet etti. Yani bir din var. O dinin mensubu kimmiş? Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa'ya kadar hepsi o dinin mensubuymuş. Buyurun meali lütfederseniz sizden alalım.
Şöyle diyor mealde hocam. O Nuh'a buyurduklarını, sana vahyettiklerimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya buyurduklarımızı size din kıldı. Yani aslında tüm bu peygamberlere buyurulanlar bir din.
Hmm. Yani o diğer dinler yokmuş aslında. İşin <clears throat> özünde tek bir din varmış. O din de İslam'mış.
Peki bütün bu peygamberlerin dini tek bir din olduğunu da buradan çıkarıyor muyuz?
Benzer çok ayet vardı.
Evet.
Şu anki şefaat kavramıyla alakalı olduğu için mahşerde bunu özellikle tercih ettim.
Evet.
Sizin için diyor, devam edin lütfen, din kıldı.
Din kıldı ki o dini ayakta tutasınız.
Nasıl ayakta tutacağız?
O konuda ayrılığa düşmeyesiniz.
Hmm.
Kendilerini davet ettiğin bu din müşriklere ağır geldi. Bu din derken tek bir dinden bahsediyor burada hocam.
Demek ki Peygamberimizin de Mekkeli müşriklere burada gelip de Mehmet abi sağımda, solumda Mustafa abi, Gelmişiz buraya, İbrahim abi de öne vermişiz böyle.
Evet.
İlerliyoruz burada. El ele kol kola Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Karşıda Mekkeli müşrikler var. Bize saldırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Biz onların kurtuluşunu istiyoruz.
Hı hı.
Onlar bizim helakimizi istiyor. Biz onları diriltmek istiyoruz. Onlar bizi öldürmek istiyor. Anlattığımız şey neymiş? Aslında Nuh Aleyhisselam'ın anlattığı, aslında İbrahim Aleyhisselam'ın anlattığı, aslında Musa Aleyhisselam'ın anlattığı, aslında İsa Aleyhisselam'ın anlattığı.
Evet.
Neden? Çünkü ne buyuruyor? Sana da din olarak aynı şeyi vahyettik. Bu müşriklere ağır geldi diyor.
Müşrikler yani o zaman Hazreti Muhammed'e bahsettiği din de bu din oluyor.
Gelen aynısını burada.
Şöyle devam ediyor. Allah dini tebliğ için dilediğini seçer ve kendisine yöneleni doğru iletir.
Ha.
Şimdi şu üstteki şeyi biraz daha konuşalım hocam. Yani şimdi biz burada dinlerin kardeşliğinden bahsetmiyoruz o zaman.
Yok.
Şimdi burada başka bir şey var. Burada aslında dünya, insanlık var olduğundan bu yana bir din var. Ne yazıyordu? İbra, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Nuh, Hazreti Nuh, Hazreti Muhammed. Tek bu bir dinin bunlar temsilcileri. Değil mi? Ona, ona, ona böyle anlamamız lazım.
Bir de parantez, onun sebebiyle demek ki bütün insanlık mahşer günü Adem Aleyhisselam'dan Nuh'a, İbrahim Aleyhisselam'dan Musa'ya, İsa Aleyhisselam Efendimiz'e, yani burada bahsedilenlere mahşer günü gidiyoruz.
Evet.
Dikkat edin.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.